Mayhem mi? Onlar Mörtle nasıl parti yapılacağını öğrendi. Yani ben bu uyuyorken isimlerin üstüme dövme yapmışlar. Nasıl ya? Bunlar çok sağlamdı. Mayhem'i canlı izlediğimde daha üniversitedeydi. Doktor Teeth benim çocukken idolümdü. Sırf ona benzemek için altın dişlik aldım. Kokakaçu değil. 80'ler biraz dikkatimizi dağıttı. <laughs> Kesinlikle. Son 3 Hayran değilim. Benim adım Nora Singh. Ve x Records'un CEO'suyum. Peki madem. Nora mı? Ne oluyor? Sanırım Animal seni sevdi. Ben de Animal'ı seviyorum. <laughs> Tüm hayatım boyunca bir elektrik mehem albümü istiyordum. Ve biri nihayet bu hayalimi gerçekleştiriyor. Tamam. Başlayalım. Double <laughs> ya. Çok güzel, Animal! Evet, biz eski usule sadık kalırız. Siz de yenilikçi olun. Sağlam bir düete ne dersiniz? Sanırım Animal, bateri için artık hazır duruyor. Bu harikaydı. Ne? Ne? Bu gruptakiler bu şarkılardan pek hoşlanmadı. Gelin, artık sıcaktan bayılıyorum. Çok iyi, daha iyi. Evet, ya, evet, tamam. Evet, evet, Şanlı! Mutlular. Ama onlar hep mutlu. <laughs> hey, buraya bakın bir çatal. <laughs> Aa, ee, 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 <laughs> Ve Mayhem dışında koca bir dünya olduğunu gösterdim. Hey Trend olmuş bunu sen yaptın. Tweet atmasan ne güzel etliye sütliye karışmayacak. İntikamımız da çabuk olacak. de aldılar. Bu gösteriyi sevdim. Çok dramatik. Yani aslında plansızlık plandır ve buna uymaya hazır. Peki güzel. Çünkü biz de uymaya çok hazırız. Ha. Ha. Mehme hoş geldin. Biz sadece bir grup değiliz, bir aileyiz. Elektrik meyhem. Elektrikli süpürge mi? Teşekkür ederim. Daha da tuhaf olamaz değil mi? Aynen öyle. Kamerayı görüyor musun? Hı. Tamam, o kameraya sakın bak. Aynen. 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 Oyun. <laughs> Burada da bırakılmaz ki. Disney Plus buna bayılacak. <laughs>